Arkadaşlar yedi yazdı. yedi yazdı. Ya Allah. Ya abi yapma. Bu da abi. Ya abi. Ya Supercell senin. Ya Supercell senin. Ana hesabıma da bir şey çıkartamadım ya. Ya ana hesabıma da bir şey çıkartamadım ki. Bu ana hesabım değil ama çıkartamadım abi. Hem ana hesabıma hem de buna çıkartamadım. Bakalım bari bu nasılmış yeni gelen. Hadi çok güzel lan. Dur ultisi nasıl hemen bir kasalım. Bir ta elimde tablet tuttuğum için böyle zor. Tamam bir şey yok. Abi ya yazık oldu bana ya. Aksesuar ne ya? Aksesuar ne ya? Ya aksesuar ne ya? İki tane aksesuar çıkmaz ama ya. Bu arada arkadaşlar kulübüme gelmeyi unutmayın. Neydi abi? B S B S Manya Hı Manya Hamza Pro. Arkadaşlar bir dakika ben bir bulayım. Ee, ara. Neden ben kendimi bulam... Neyse. Bakalım. Arkadaşlığımda vardı. Aynen Tomar yedi yüz on yedi. Ee, B S kulübü. He, B S kulübüymüş arkadaşlar benim kulübümün adı. B S kulübü. Bakalım. Aynen bakın arkadaşlar buldum. Bakın arkadaşlar üçüncü sırada bu değil, şu üstteki değil, şu değil, şu üçüncü sıradaki. on bir bin altı yüz elli dört. Normalde yedi yüzlerde bir şey, yedi yüz elli altılarda bir şeydi. Kupa Ligi batırdı yine beni. Bakın arkadaşlar böyle hatta e, kulüp et, etiketim e, he, hepsi büyük arkadaşlar. J sıfır dokuz L Y V R J bunu yazarak bulabilirsiniz. E, gördüğünüz gibi böyle. Yani neyse, yazık oldu bana.